Evet şimdi burada e, Müge Anlı'da ve Esra Erol'da kadın bak elli altı yaşındaki e, kadına otuz sekiz yaşındaki adama yetmiş, otuz beş, otuz sekiz, yetmiş milyonluk şey hediye etmiş, mal vermiş.
otuz beş.
Ne için? Bir erkek için.
Bak beni dinle de.
Bak bir saniye. Sen bu adama bedavadan sahip olmuşsun. Bedava beş kuruş para ödememişsin. Ve kıymet bilmiyorsun. Bak bu adamdaki cevheri şu oradaki yetmiş yaşındaki kadın görse, yetmiş yaşındaki kadın görse bu adama var ya değil,
Ya benim kafamın tasına yıkılacak gerizekalı ya. Vallahi billah güle güle hayrını görsün.
değil yetmiş milyon, yüz milyon, yüz trilyar para verir.
Güle güle. Bok vurur. Böyle batmanıyla.
Trilyar. Ha, sen var ya, bak bak şu güzellik var.
Bak genç adamlar yaşlı karıları parası varsa yanaşıyor. Genç karılar da yaşlı adamlara yanaşıyor parası varsa diye. Parası yoksa yüzüne ha şöyle puh demiyor. Anladın mı?
Kim diyor? Kim diyor peki?
Nerede yaşlı adam var parası varsa genç kıza yanaşıyor. Nerede yaşlı karılarda para varsa genç delikanlılar yanaşıyor. Para için, para için, bilmem ne için değil o.
O zaman ben niye evde oturuyorum? Bulayım bir yetmiş yaşında. <laughs>
Sen köpek bok bok mu adalısın sen? Bari git bul.
Otursun burada beraber şey, el iş ölçeriz. Ben paraları başka karılarla kızlarla yerken olur mu anne?
Bak o evde otururken gitmiş başka yerlerden sevgili bulmuş. Lan vallahi demeyin, tövbe estağfurullah. Şimdi
Ahiretlik olursun onun anne. He? <laughs> Arkamdan kuyumu kazarsınız. Köpek ne yapıyor diyor kim bilir.
ahirette ne yapacağımız?
O, oradan oradan aldığım paralarla, Ruslarla gezerim.
Terbiyesiz de ana, ana dediğin karıyla yatılır mı? Ee, ana dediğin karıyla.
Oh, gözümü kapatıveriyorum kız.
O paraların hesabını bilmiyor ki benim ablam.
Anneciğimin, babacığımın bir şeyi var, gören korkar, giden korkar.
Hmm.
Benim babacığımın, a benim canım babacığım.
Pislikler herkes de var. Bak bu bana bakırken Allah'ım bir de götünü gözünü göreyim.
Anneciğim, Allah'ım sen ya Rabbi sen bize akıl fikir ver. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ee, kırk yaş, otuz beş yaşındaki adam altmış yaşındaki kadına gitmiş. Niye? Para için. Para her kapıyı açar.
Ne? O götleyen itin, piçin biri de onun için.
Bu kapıyı para açar.
Ha.
Para açar. Para her derde deva diye boşuna dememişler.
Bak aha sucuk.
Adam akıllı adammış. Vallahi yapabilene akıllı. Yapabilene helal olsun. Biz yapamayız abi.
Kaç liraymış bu?
Şşş. Onu bunu bırak da ben sana bir fikir vereyim mi? Şşş. Bak babamı ne yapalım biliyor musun?
Tüh.
Hani şurada isim vermiyorum anne. Dört dairesi olan var ya.
Vallahi köpek bir yavrum eder. Aa, kediler ekmek bile yiyor. Buna vallahi bayat ekmeği vermez ha oraya.
Murat'a gönderelim.
Bayat ekmeği.
Murat.
Murat'ın altın gibi çocukları var.
Bir ben kaldım. Ben benim beni mi kurban edeceksin? He?
Öyle şeylerle işin gücün olmaz.
Beni mi kurban edeceksin?
Paran pulun yitiyor sana.
He?
Terbiyesiz.
Arkamdan yumurta da atarsın bana.
Kalk kalk bana bir çay döktü gel.
Belime de vurarsın. He? Kapıda beklersin. Makas kesmiyordu. <laughs> Sandığın üstüne de oturursun. He? Oturur musun? Arkadaş filtre yok arkadaş. Bak tertemiziz. Filtre yok. Botoks yaptırdım. Gençler babamda filtre olsa bak. Bak filtrede dudak çıkıyor. Görüyor musun? Hani dudak mı var bak. Pardon bak. Hiçbir şey yok. Filtre yok. Biz yakışıklı adamız. Babam da yakışıklı, ben de yakışıklıyım. Anam da güzel. Bizim filtre neremize? Götümüzü açmıyoruz, başımızı açmıyoruz. Ne filtresine gerek var? Yanlış mıyım kral?
Doğru.
Ya? Nerede filtre? He?
Fitre ne la?
Fitre Ramazan'da verilen zekat gibi bir şey.
Fitre Ramazan'da olur.
Fitre <laughs> duydunuz mu? Fitre Ramazan'da olur diyor. Boncuğu duydunuz mu? Fitre Ramazan'da olur fitre. Fitre Ramazan'da olur. Bir çay içeyim ben ya. Dur boncuğa çevireyim. Şimdi paşam ee, P K atmayacağız paşalar. Ramazan'da olur fitresi de. Sen içiyor musun kız?
İçeyim, içeyim.
Keklik. He?
İçeceğim.
İçecek misin çay? Küçük çocuk çay içecek miymiş?
Bardağı
Benim küçük kızım burada mı?
Bu mu senin kız? Gürledim sana kalbimi.
Buyur bebeğim.
Koy koy koy.
Parmağımı soktum çayın içine. Allah. Evet arkadaşlar, bugün e, günlerden ne bilmiyorum ama bir Perşembe mi bugün?
Perşembe.
Ya kral. Şimdi adam, şuradaki deminki adam otuz beş yaşında, altmış beş yaşındaki kadın yetmiş trilyon para vermiş çocuğa.
Bilmemiş daha, bilmemiş.
Sevgili olmuş. Sence karı mı haklı, adam mı haklı?
Bilmemiş daha.
Bir saniye, ben babamla bir röportaj yapıyoruz. Bir dur. Sence kim haklı?
Ben şimdi bir daha söyle bakayım anne.
Hemen söylüyorum, hemen söylüyorum aşkım. otuz beş yaşındaki adam
E, tamam.
altmış beş yaşındaki kadından yetmiş trilyar para almış.
Kadın. yetmiş milyar.
yetmiş milyar değil, trilyar.
He?
yetmiş yani şu bizim yandaki evden on beş tane alıyor. on tane alıyor. on tane alıyor. Bu yandaki binadan on tane daire alıyor. yetmiş trilyar para vermiş.
yetmiş milyar.
Trilyar.
Milyar ha.
Ha.
Vermiş.
Ha.
on tane daire almış.
Almamış. O kadar para vermiş ha. Karı adama. Sence adam adam mı haklı, karı mı haklı?
He.
Karı ne için vermiş? altmış beş yaşında. Bok işin var senin bilmem ne de. He?
Karı da kabahat.
Karıda kabahat var. Vermeyecek abi. Sen çoluğuna çocuğuna bakacaksın.
Karıya para verilmez o kadar.
İşte çocuklar el koymuş, el koymuş, yapamadı.
He? Bak karıya para verilmez diyor.
El koymuş.
İhtiyacı neyse odur.
Evet. on dört bin yüz lira maaş alıyor. on bin lirası sana veriyor. Niye? Senin bu kadar ihtiyacın var.
Ben iki öğün yemek yiyorum, beş öğün, altı öğün yemek yiyorum.
Niye?
Günlük. Günde altı öğün, beş öğün yemek yiyor.
Yiyisin.
Neyle alıyorum da yiyorum onu? Başkası mı getiriyor da koyuyor mutfağa?
Neden?
He?
Neden?
Başkası mı getiriyor koyuyor mutfağa?
Hay bağırma. Bak bu şekilde bağırarak üste çıktı. Niye?
Ha, terbiyesiz be!
Zeytinyağı. Zeytinyağı bu.
Makine boşaltılacak faziye, makine çamaşır konacak faziye, asılacak faziye, kurutacak faziye, yemek yapacak faziye, döküntüyü toplayacak faziye, yemek pişirecek faziye.
Ah, ah, ah.
Benim bacağımın sancısı tepemden çıkıyor.
Sana çok üzülüyorum babam. Nasıl bir kadermiş seninki babam. Ah babam açma. Açma, video iptal olacak, açma. Maşallah pamuk gibi yavrum yavrum. Nasıl da kıskanıyorum seni. Şu köşeye beş yüz lira para koydum gidip alayım.
Gideyim de şu ayakkabıları belki vereyim, bacağım olacak.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler.
Ayakkabı almaya gidiyoruz mu?
Gününüz aydın, mutluluğunuz daim, huzurunuz bol olsun. İnşallah her istediğiniz aklınızdaki fik- Hadi gel gidelim kız, tamam.
Ya.
Hadi gel. Hadi gidelim. Hadi hazırlan.
Giyiniyorsun ayakkabıyı.
Bir dakika çayım bitsin. Seninle ayakkabı almaya gideceğiz.
Ay yaşa be!
Kurtulayım.
Gidiyorum ayakkabıyı alacağım.
Kurtulayım artık. Yırtayım şu üstüm başımı.
Gidiyorum ayakkabıyı alacağım.
Tam alacağız. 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 Üstüm başını yırtacağım artık. Yırtacağım. Alacağız. İstediğin ayakkabı alacağız. Tamam. Alacağız. İstediğin ayakkabı alacağız. Tamam mı? Nereye gidelim? Nasıl bir ayakkabı istiyorsun?
O pet, petik ki.
Petik gibi.
Ortopedik şeyini.
Petik ne kız? Orta petik.
Yürüyerek gidemem ben.
Nasıl gideceksin sen?
Arabayla.
Arabayla. O hava uçuyor biliyor musun orada? Ortopedikçi nerede? Filo nerede var lan? Filo, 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 filo. Ha, ama yürümen lazım biraz. Hemen arabadan inmez öyle filo yok. Hmm. Nerede var? <coughs> Oo Yeşim ablam. Hoş geldin güzel ablam benim. Nasılsın?
Yeşimin yeşim.
Bak sana sana öpücük atıyor. Ah beton Hasan'ımın karısı. Ah. A V M'ye gidelim. Şu ayakkabıdan kurtulayım ben. Bugünkü cuma günü de oraya mı gideceğiz şimdi?
Cuma bu, cuma değil, cuma değil bu.
Ne bugün?
Perşembe.
Perşembenin gelişi neden belli olur? Cuma'nın gelişi.
Çarşambadan.
Perşembe. Nerede vardı kız? Filo, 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 filo. Ay, Viaport'ta var. Şeyde var. E, piyazada var.
Bir yere götür de nereye götürsen götür.
Gezmeye gideceksin yani ha?
Bir de orada öyle şey varsa şöyle.
Aa, babam var burada. Maltepe Park'ta var mı? Maltepe Park'ta var değil mi filo? Ha, Maltepe Park'a gidelim aynen. Babam mı zıplatsın seni? Çık, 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 çık. Hadi. Dur şu çayımı için de gidelim.
Ayakkabımı neyi giyineyim. Dur abdestimi alayım temelli.
Abdestini al.
Kuş gibi.
Yolda bir şey bir şey gelir başımıza. Al.
Al. Şimdi e, arkadaşlar biliyorsunuz bir e, bizim anamın böyle yolda bazı şeyler var. E, bekleyen ablalarımız var. A, yani abla hani şeyden abla. Neyse bir gün arabayla yanlarında durdum. Onlar da çok açık saçık giyiniyor ya, şeyde duruyorlar. Dedi ki kızım dedi böyle üşüyor, üşümüyorsunuz mu siz hiç dedi. Arkadaş dedi ki teyze dedi ne üşümesi <laughs> dedi bu dedi. Anam dedi ki bu diyor ne bu karı mı diyor erkek mi diyor. Dedim, vallahi bilmiyorum ben de bilmiyorum.
Bir hoca var hoca. Otobüse binmiş, otobüste yanında açık karı oturuyor. Ben röportaj yapıyor. Benden tarafa niye bakmıyor diyor. Bakmıyorum senden tarafa dedi, bakmak zorunda değilim. Niye? Ben açık değil mi bakmıyorum diyor. Be, namussuz adama, kaç yaşındaki adama bu laf söylenir mi? Böyleler de var.
Açık karı olacak yanımda ben bakmayacağım.
Ha, hocaya. Sen bakarsın, sen piçsin.
Dur onu onun o kalsın o kal.
Bununla Kabe'ye gidiyoruz.
O kalsın o şimdi. Onunla, onunla daha şey yapacağız şimdi.
Kabe'ye gidiyoruz.
İşimiz var onunla.
Şuradaki örtüyü atacağım, bunları oraya koyacağım.
Tamam işim var şimdi. Bekle bir. Duydun değil mi? Ne dedi bana duydun değil mi?
Anlamam ki.
Piç dedi bana. Doğru mu?
Kendine soracak. Kapmıştı bir yerde.
Ankara yolu mu?
Ankara yolunda kapmıştı. Tuvalette kapmıştı.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah sen bana akıl fikir ver ya Rabbim. Şu ayakkabı işini halledelim. Şu boncuğun ayakkabı işini halledelim artık, gına geldi vallahi gına geldi. Billahi gına geldi. Kurtulun şundan. Bakalım. Ne çıkacak şimdi? Kapmıştı diyor. Fatma nasılsın Fatma? İyi misin? O e, şeyi hallettik. Allah razı olsun. Arkadaşlar bu arada kısaca bir e, küçük bir e, şeyim geçecek. Biliyorsunuz biz Coşkun'umuz var bizim. Coşkun'umuza çok güzel yardımlar yaptık. Sonra biz biz el attık ya, bizim gibi çok insanlar e, yardım ediyor. Hatta şu anda evi yapılıyor. Yapıldı muhtemelen. Şimdi bir tane çocuklu bir kızımız var. Bu e, Bunun da biraz ihtiyacı var. Aslında ona da biraz yardım etsek. Yani elimizden geldiği kadar az çok demeden bir toplamıştık ya. Yine toplarsak ona bir bir şeyde katkımız olabilir. Hepinizden Allah razı olsun bu arada. Düşünüp sağ olun işte illaki hani bir şey vermek etmek değil. Yani Allah yardım etsin demesi bile insan için çok güzel bir şeydir. Biz ne yaptık? E, Coşkun'a el attık. Onun bile lafını yapanlar çok oldu. Bizimle alakalı yorumlar yapanlar çok oldu. E, aslında bu gösteriş değildi. Bazı arkadaşlar dedi ki işte yok e, şeyin neydi? Gösterişi değilmiş. E, yardımın gösterişi yokmuş. Yardımın aslında gösterişi var. Sen yap ki öbür taraftan karşı taraftan o adam da görsün. Tamam mı? O adam da yapsın. O adam da bilsin. İlla ki sen bilmesen buradaki Coşkun'u kim bilecek? Coşkun'u ben bileceğim mesela. O kadını kim bilecek? Sen bilmiyorsun, ben bileceğim mesela. E ben giriyorum ki o kadar kötü evlere giriyoruz ki o çalıştığımız yerde. Yani bir e, T L'ye bile muhtaç olan insanlar var. Yani herkes yapanlar göstersin, ben mutlu oluyorum abi. Ben mutlu oluyorum. Biz ne yapıyoruz? Şimdi bir tane bizim isim vermiyoruz. Bir abimiz var. O yapıyor ama arkasından da değişik değişik konuşuyor. Mesela en son gurbetçilerle alakalı bir konuştu. Onun gerçekten ben hani böyle yaptığı yardımlardan dolayı bir e, takdir ediyordum. Ama o gurbetçilerle alakalı konuşunca o adam benim için bitmiştir. Daha dün sen bilmem neydi, şimdi bilmem neyi beğenmiyorsun. Tamam mı? Anamın bir lafı vardır. E, şeyden çıktığını beğenmezsin diye. O da o şekilde. Daha dün sen bir ekmeğe muhtaçtın. Ee, ama şimdi kalktınız işte oradaki insanlara, o da bizim insanımız ya. Gurbetçi diye bir şey yok. Onda, onlar da bizim insanımız. Onların aslında şu ülkeye var ya o kadar çok katkısı var ki. O kadar çok katkısı var. Yani burada sen e, bilmem ne alırken diyorsunuz ya işte gurbetçi geliyor, e, burada keyfi gibi sürüyor. Ulan senin ananın babanın belki de kardeşin o gelen paradan hakkı var. Geliyor senin çalışan yeğenin, danan, eben neyse oradan kazandığı paradan onun da boğazına geçiyor. Ben bu yurt dışında yaşayıp da buraya gelen tatilcilere vallahi helal olsun diyorum. O kadar güzel yerler var ki gidip yabancı ülkede onlar orada parayı vermiyor. Diyor ki benim Türkiye'm kazansın. Ben diyor burada ne eziyetlerle para kazanıyorum. Türkiye kazansın diyor, buraya getiriyorlar buradaki tatilciler. Ama ne yapıyor? Bizim esnafımız üçe yirmi diyor, yirmiye elli diyor. Bak bir tane diş için bir arkadaşımız var. Sormuş dişe yüz elli bin lira demiş. Aynı dişi ben kaç paraya sordum? otuz sekiz bin liraya. Abi niye yapıyorsunuz bunu ya? Neden yapıyorsun bunu?
otuz sekiz bin lirası otuz sekiz bin lira alsana bu adamdan. Bu adam geliyor oradan bu kadar masraf yapıp senin yanına geliyor. Niye bu senin insanın değil mi? Senin toprağından yetişmemiş mi? O orada doğduysa anası burada doğmuş, dedesi burada doğmuş. Türk'üm diyebiliyor mu? Diyor. Neyin düşmanlığı baba bu? Ya ben anlam veremedim artık ya. Vallahi insanlara anlam veremiyorum. Şu hayvanların dün dağıttığımız dağıttığımız mamayı gördünüz değil mi? O hayvanların oradaki sevgisini, bana olan o ses çıkartmalarını görenler var mı? İzleyen var mı o dünkü hayvanlara beslediğimiz yerde? Nasıldı? Niye? Abi karşılıksız sevgi. Bir şey söyleyeyim mi? Yine aynen bak belki bana buradan kızanlar var. O yurt dışındaki buraya gelenler var ya, karşılıksız sizi seviyorlar. Ama yine, yine siz çekemeyeni yine sizin dostunuz akrabanız ya. Vallahi billahi dostunuz akrabanız. İşte bilmem neyin çocuğu. Benim abi dayımın oğlu gitti. Tır aldı. Aylık yirmi bin dolar maaş alıyor. Allah daha çok versin. O kadar çok mutlu oluyorum ki onun için. Niye? Çünkü benden birisi ya. Türk. Hepiniz bendensiniz. Benim Ahmet'im, Mehmet'im, Kürdüm, Laz'ım. Vallahi ben Ermeni'yi de seviyorum. Gavur'u da seviyorum. Benim için insan ayırtmıyorum. Ben hayvanları da seviyorum. İnsan ayırtmıyorum abi. O yüzden insanlara biraz düzgün davranın. O insanlar sizin için geliyor. O insanlar gitse o parayı Yunanistan'a var ya en kötü. Yunanistan'a gitse burada harcadığı paranın dörtte birini orada harcayacak. yüz milyar harcıyorsa yirmi beş milyara kral tatil yapacak. Ama senin burada aç gözlü, ee, hiç kimseyi beğenmeyen var ya, hani burada bazı insanlar var. Onlar ne yapıyor? Adama yirmi iken yüz diyor. Neden? Diyor ki onlar yurtta. Lan nasıl çalıştığını biliyor musun bu insanlar? Nasıl kazandığını biliyor musun? Bilmiyorsun. Sadece diyorsun ki işte onlar euro getiriyor, dolar getiriyor. Sana getiriyor. Lale. Kime getirecek? Ben ee, yani diyorum ya bu konuda bazı bana kızanlar var. Sonradan mesaj atanlar var. Aslında abi çok tatın. Ben yine her zaman doğruları konuşuyoruz. Bak biz P K yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Bizim burada e, dostumuz, kardeşimiz var. Bizim buradan iki üç tane jeton atmışlar. Benim umurumda değil ya. Ben o jetondan yine parasıyla gidip köpeklere mama kedi alıyorum. Kedilere mama alıyorum. Köpeklere mama alıyorum. Ee, yaş mama alıyoruz yani bu. Biz, benim sizin paraya, paranıza ihtiyacım yok. Allah'a şükür işim var, gücüm var. Olmayanlara atın siz. Orada götü başı e, açık olanlara atın ki size bir şeyler göstersin. Onlar da <laughs> inanamıyorum da gerçi. Lan aç şey interneti. İstediğin karı modeli zaten var orada. Ne bunlara şey yapıyorsun ki? Anlamıyorum ya vallahi bu insanları anlamıyorum.
Neyse. Ben şu boncuğu bir gezdireyim. Şu boncukla bir e, alışveriş yapalım. Allah razı olsun. Hepinizden razı olsun. Diyorum ya, yurt dışındaki yaşayanlar gerçekten Allah sizden razı olsun. Buraya çok katkınız var. E, olmaya da devam ediyor. Yani e, her zaman siz benim için, bizim benim ailem için baş tacısınız. Allah hepinizden razı olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Evet, bugünlük bu kadar yeter.